Merhaba arkadaşlar, geçen dersimizde epidermis konumuza başlamıştık ve ondan farklılaşan stoma yapısını işlemiştik. Şimdi geriye kalanları işleyeceğiz. Yani yine epidermisten farklılaşan hidatod, tüy ve emergensleri bu dersimizde görmüş olacağız. Stomayı bir hatırlayalım. Stoma gaz alışverişi, terleme ve fotosentez yapabiliyordu. Gaz alışverişini çift yönlü yapıyordu. Terlemede su buhar halinde atılıyordu ve mineral içermiyordu. Şimdi dikkat. Çünkü hidatodla arasındaki bu fark sorularda karşınıza çıkacak. Önce hidatod neymiş bir bakalım. Yaprakların kenarlarında ve uçlarında bulunan çeşitli açıklıklara biz hidatod diyoruz. Ksilemle bağlantılı olan açıklıklar bunlar. Dolayısıyla suyun e, sıvı olarak atılmasını sağlıyor. O zaman hemen bunu şöyle bir e, çevreleyelim. Önemli çünkü suyun sıvı olarak atılmasını sağlıyor. Bu olaya da ne diyoruz arkadaşlar? Damlama ya da gutasyon diyoruz. Hidatoddan su atılırken sıvı halde atılıyor ve ne içeriyor? Mineral de içeriyor arkadaşlar. Halbuki stomada mineral içermiyordu. O zaman hemen bu bilgiyi hafızaya atalım. Soru olarak karşınıza çıkacak çünkü. Terleme olayında su buhar halinde atılıyor, mineral içermiyor. Damlama olayında ise su sıvı halde atılıyor ve mineral içeriyor. Bu kısımlara dikkat. Bu nedenle damlama bitkilerde boşaltım da kabul ediliyor. E, suyun fazlası ve mineraller atılabildiği için. Biliyorsunuz bitkiler boşaltımı yaprak dökümüyle de yapabiliyorlar. Şimdi gelelim tüylere. Hidatod, stoma bunlar da epidermisin farklılaşmasıyla oluştu. Tüyler de işte yine epidermisin farklılaşmasıyla oluşuyor. Dışarıya doğru meydana getirdikleri çıkıntılar şeklinde. Tüyler bitkinin türüne ve yaşadığı çevre koşullarına göre farklı yapı ve göreve sahip olabiliyorlar. Mesela örtü tüyleri su kaybını azaltarak sıcak havalarda bitkiyi koruyor. Mesela menekşe bitkisini evlerde çok yetiştirenler var, mutlaka görmüşsünüzdür. Yapraklarının üzeri böyle tüylüdür. Kurak bölgeye adapte olmuş bitkilerde yaprak yüzeyi tüylüdür ve bu örtü tüyü sayesinde, bakın burada resmi de var. Bu örtü tüyü sayesinde su kaybı engellenmiş olur. Isırgan otunda bakın savunma tüyleri var. Bu da farklı bir tüy bakın. Hayvanlara karşı ne sağlıyor? Koruma sağlıyor. Nane gibi bitkilerde salgı tüyleri var. Bakın burada örneğini de görüyorsunuz. Bu salgı tüyleri dışarıya doğru salgı vererek nane gibi bitkilerde güzel hoş kokuların dışarıya verilmesini de sağlıyor. Sarmaşık bitkisinde bakın tırmanma tüyleri var. Görmüşsünüzdür belgesellerde en azından. Ağaca ya da herhangi bir desteğe sarılarak sarmaşık gibi bitkiler yukarıya doğru tırmanabiliyorlar. İşte onların tırmandıkları yapının adı, tırmanmasını sağlayan yapının adı tırmanma tüyleri.
Kök emici tüyleri yine çok önemli arkadaşlar. Emici tüyler su ve suda çözünmüş mineralleri emme işlevinde görev alıyor. Nerede bulunuyor? Emici tüyler kökün e, olgunlaşma bölgesi dediğimiz bölgede, hatırlayın daha önce enine kesitte göstermiştim size. Emici tüyler de demek ki su ve minerallerin alımında oldukça önemli. Her biri farklı görevler üstlenebiliyorlar ve epidermisin farklılaşmasıyla oluşuyorlar. Şimdi gelelim emergenslere. Emergensle ilgili aman dikkat arkadaşlar, çünkü e, epidermisten farklılaşıyor fakat farklı dokuları da içerebiliyor. Hidatod tüy veya stomadan farklı olarak. Sadece epidermis hücrelerinden meydana gelmeyip epidermis altındaki dokuları da içeren çıkıntılar bunlar. Bitkilerin kendilerini korumak, savunmak için geliştirdiği yapılar. Burada bakın tipik bir gül bitkisinin dikenini görüyorsunuz. Epidermisten farklılaşan bir emergensi görüyorsunuz. İşte e, gül bitkisinden, tipik bir gül bitkisinde görülen epidermisten farklılaşan dikenler bilinenin aksine iletim doku elemanları içermiyorlar arkadaşlar. Alttaki parankima hücrelerini içerebiliyorlar. İletim demetlerini içerenler kimler? Gövdeden farklılaşan, mesela akasyada böyle bir diken vardır. Yapraktan farklılaşan kaktüste de böyle bir diken vardır. Bu dikenler işte iletim demetlerini içerebiliyorlar. Fakat biz şimdi neyi işliyoruz? Epidermisten farklılaşan. Onun örneği de kim? Gül. Gül bitkisinde iletim doku elemanları değil de parankima doku e, hücreleri bulunabiliyor. Şimdi gelelim diğer örtü doku elemanına. Birincisi epidermisti. Ondan farklılaşan yapıları gördük. Epidermisin genç kısımların üzerini örttüğünü söyledik. Peki çok yıllık bitkilerde işte o enine kalınlaşma olan bölgelerde oluşan yapı hangisi? Peridermis. Nerelerde bulunabiliyor arkadaşlar? Çok yıllık bitkilerde kök ve gövdedeki enine kalınlaşma sonucu epidermis parçalanıyor. Onun yerini başka bir koruyucu doku alıyor. İşte o koruyucunun adı peridermis. Peridermis neleri içeriyor? Mantar kambiyumu ve mantar dokuyu içeriyor. Mantar kambiyumu canlı, mantar doku dediğimiz o ağaçların dışında kahverengi kabuk şeklinde gördüğünüz kısım ölü. Biraz sonra resim üzerinde de inceleyeceğiz. Hücrelerinin çeperinde suberin dediğimiz bir e, madde birikiyor arkadaşlar. Bunlar bitkinin su kaybını önlüyor. Ayrıca bitkiyi sıcak, soğuk, mekanik etkilerden de ne yapıyor? Koruyor. Hem epidermis hem peridermisin koruyucu olduğunu da söyledik. Peridermisin üzerinde lentisel, diğer adıyla kovucuk dediğimiz açıklıklar bulunuyor. Şimdi dikkat! Artık epidermis parçalandı. Epidermisten farklılaşan stoma artık burada bulunamaz. Yani peridermisin olduğu yerde epidermis ve stoma artık bulunamaz. Dolayısıyla gaz alışverişini sağlayan başka bir yapı oluşuyor arkadaşlar. Bu yapının adı neymiş? Lentisel.
Fakat lentisel stoma gibi öyle canlı açılıp kapanabilen bir yapı değil. Buraya da dikkat. Gövde içinde bulunan canlı hücreler ile dış ortam arasında neyi sağlıyor arkadaşlar? Gaz alışverişi sağlıyor. Kendi canlı değil fakat içeride bulunan canlı hücrelere gaz alışverişi işte bu açıklık sayesinde e, yapılıyor. Lentisellerden oksijen gazı alınıp karbondioksit gazı verilir fakat tersi yapılamaz. Niye böyle bir şeyi hafızaya atma gereği duyduk? Çünkü hatırlayın, stoma dediğimiz yapıdan hem oksijen alınıp karbondioksit verilebiliyordu, hem karbondioksit alınıp oksijen verilebiliyordu. Çünkü stomanın bulunduğu yerde fotosentez yapan hücreler vardı. Dolayısıyla karbondioksit alıp oksijen de verilebiliyordu. Fakat lentiselin bulunduğu yerde fotosentez yapan hücre olmadığı için böyle bir duruma gerek de yok. Fakat oksijenli solunum yapacaklar elbette içerideki canlı hücreler. Oksijen alınıp karbondioksit gazı veriliyor. Yani gaz alışverişini sağlıyor. Şunu da hafızaya atalım. Peridermis epidermisin parçalanmasıyla oluşuyor. Epidermisin olduğu yerde peridermis, stomanın olduğu yerde lentisel bulunmaz arkadaşlar. Ya da tam tersi. Peridermisin bulunduğu yerde epidermis, lentiselin bulunduğu yerde stoma bulunmaz. Sorularda lütfen bu kısma da dikkat edin. Burada resim üzerinde bir görelim. Bakın ağacın dışında bu şekilde gözle görülür yapılar olarak lentiseli görebiliyoruz biz. Ne olmuş bakın, şuradaki mantar kambiyumu bölündükçe dışarıya doğru en dıştaki epidermisi sıkıştırmış ve parçalamış. Bu parçalamanın sonucunda e, mantar doku oluşmuş suberin birikimiyle de birlikte ve orada bu şekilde açıklıklar oluşmuş. O açıklar, açıklıklara lentisel dedik. Mantar kambiyumu ve mantar doku ikisi birlikte peridermis dediğimiz yapıyı oluşturdu. Stoma ile lentiseli özellikleri bakımından bir karşılaştıralım çünkü sorularda sıkça karşınıza çıkacak. Stoma dediğimiz yapı arkadaşlar iki tane bekçi hücreden oluşuyordu ve bu hücreler canlıydı hatırlayın. E, hatta fotosentez yapabiliyorlardı. Lentisel dediğimiz yapı ise cansız, sadece bir açıklık arkadaşlar. Stoma yine örtü doku elemanı, lentisel yine örtü doku elemanı. Stoma epidermiste bulunuyor, lentisel ise peridermiste bulunuyor. Stoma açılıp kapanabiliyor fakat lentisel açılıp kapanabilen bir yapı değil. Devamlı açık olarak bulunuyor. Gaz alışverişi ve terleme her ikisi de yapıyor. Lentiselden yapılan terleme tabi stomaya göre çok çok az. Bu gaz alışverişi stomada çift yönlü, lentiselde tek yönlü olarak gerçekleşiyor. Stoma yaprakta ve otsu gövdede bulunabiliyor. Lentisel ise odunsu gövdede bulunabiliyor. Stomanın olduğu yerde lentisel, lentiselin olduğu yerde stoma bulunmuyor. Lütfen bunu unutmayın.
Şimdi peridermisi anlayabilmek için şu şekli şöyle birazcık inceleyelim. Burada bakın bir tane bitkimiz var. Bitkinin şu kısmı genç gövdesi. Aşağıya doğru ilerlediğimizde biraz daha yaşlı gövde kısımlarını görüyoruz. Genç gövdeden bir enine kesit alıp da yukarıdan baktığımızda arkadaşlar şöyle bir enine kesit görüyoruz. Bunu tamamladığımızda tabii ki yüz yuvarlak olacak. Şöyle bir dilime bakıyoruz gibi kabul edelim. Şurada çift çenekli bir bitki olduğu için öz bölgesi ayırt edilebiliyor bakın. Şurada yeşille gördüğünüz vasküler kambiyum dediğimiz yapı. Vasküler kambiyumun içinde kalan şu iletim demeti ksilem. Vasküler kambiyumun dışında kalan ise floem dediğimiz yapı. Primer ksilem, primer floem bunlar çünkü daha önceden oluştular. E, kambiyum tarafından yenileri oluşturulacak. İşte o yeni oluşanlara da biz sekonder ksilem ve sekonder floem diyeceğiz. Şimdi en dıştakine bakalım. Bitkinin genç gövdesi olduğu için en dıştaki yapı nedir? Epidermistir. Epidermisin bulunduğu yerde de stomalar olabilir. Şimdi biraz daha gövdeden aşağılara doğru inelim. Biraz daha yaşlı bir kısmından enine kesit alıyoruz ve yine tepeden bakıyoruz. Burada baktığımızda arkadaşlar en dışında epidermisin artık yok olduğunu görüyoruz. Parçalanmış. Kim tarafından? Mantar kambiyumu tarafından. Şurada siyahla gördüğünüz kısım mantar kambiyumu. Bölünme yeteneği olduğu için dışarıya doğru epidermisi sıkıştırıyor ve parçalıyor. Onun yerine ne oluşuyor arkadaşlar? Mantar doku dediğimiz şurada gri ile gördüğünüz bir doku oluşuyor. Suberin dediğimiz bir madde de birikiyor burada. Mantar doku dediğimiz kısım arkadaşlar ölü, mantar kambiyumu ise canlı. Peki peridermis neyden oluşuyor? İşte bu mantar kambiyumu ve mantar doku ikisi birlikte peridermis dediğimiz yapıyı, bu örtü dokuyu oluşturmuş oluyor. Peridermisin bulunduğu yerde lentisel dediğimiz açıklıklar şu içerideki canlı hücrelere gaz alışverişi için yardımcı oluyor. Çok az da terleme yapabiliyor. Bu enine kesitte diğer yapılara da bakalım şimdi. Şu yeşille gördüğünüz kambiyum demiştik. Vasküler kambiyum, damar ya da demet kambiyumu da demiştik biz buna. Şimdi ne oldu bakın? Şurası primer ksilem. Fakat e, kambiyum içeriye doğru yeni ksilemler oluşturdu. Şurada gördüğünüz yeni ksilemler. İşte ona biz sekonder ksilem diyeceğiz arkadaşlar. Kambiyum tarafından oluşturulan enine büyümeyi sağladığı için kambiyum içeriye doğru yeni ksilemler oluşturdu. İşte bu yeni oluşanlara sekonder ksilem dedik. Peki dışarıya doğru, kambiyum dışarıya doğru şuralarda bakın sekonder floem dediğimiz yapıları oluşturdu.
Ve bitkinin madde alışverişi bitki büyüyüp geliştikçe rahatça yapılabilir hale geldi. Şurada gördükleriniz ise daha önceden oluşmuş olan primer floem dediğimiz yapılar. Peki kabuk dediğimiz kısım neresiydi? Kambiyum ile epidermis arasında ya da kambiyum ile peridermis arasında kalan e, kısma biz kabuk diyorduk. İşte bu kabuk dediğimiz kısım nelerden oluşuyor bakalım. Bitkinin yaşlı kısımlarında kambiyumdan sonra floem dediğimiz yapı var. Ve onun dışında şu aralarda bakın temel doku elemanları, parenkima hücreleri dolu olabilir. Ayrıca mantar kambiyumu ve mantar doku dediğimiz yapı. Demek ki kabuk dediğimiz yapı e, floem artı peridermisten oluşuyor diyebiliriz. Ya da floem artı mantar kambiyumu artı mantar dokudan oluşuyor diyebiliriz. Yine sorularda karşınıza çıkabilir. Şimdi bir de bunu başka bir görselde görmeye çalışalım. Şurada arkadaşlar bitkinin kalın gövdesini görüyorsunuz. Bakın burada bitkinin dışında gördüğünüz bu yaşlı kısımlar mantar doku artık ve bu mantar doku ölü. İçerideki canlı dokulara da lentisel dediğimiz yapı ne yapabiliyor? Gaz alışverişi şeklinde ulaştırabiliyor. Bu arada lentisel sadece gövdede değil meyve ve kökte de bulunabiliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şurada yaprağın üstünde bulunan örtü doku epidermis bakın. Yine e, genç dallarda bulunan örtü doku yine epidermis, fakat artık yaşlı kısımlarda mantar kambiyumu dışarıya doğru epidermisi sıkıştırıp parçaladığı için onun yerine peridermis oluştu. Bu en dışta gördüğümüz mantar doku. Onun hemen altında mantar kambiyumu var. İşte o mantar kambiyumu sekonder e, meristem ve bölünme özelliğine sahip. Dolayısıyla dışarıya doğru sıkıştırdığı hücrelerin ölmesi sonucu e, mantarlaşmış bir doku karşımıza çıktı. Şimdi bir başka şekil üzerinde de görmeye çalışalım. Şurada arkadaşlar bir odun görüyorsunuz. E, canlı ve cansız odun kısımları. Burada yine odun dediğimiz kısım nereler, buna bir bakalım. Bakın burada ksilemin işte o lignin denen madde birikimiyle odunlaştığını görüyoruz. Şurada vasküler kambiyumu görüyorsunuz. Bakın yeşil renkte içeriye doğru oluşan yapılara ksilem demiştik. Yani odun boruları, dışarıya doğru oluşanlara da floem demiştik. Ee, burada mantar kambiyumu ve mantar doku ikisi birlikte peridermi oluşturacaklar ve floemle birlikte periderm dediğimiz doku da kabuk ya da korteks dediğimiz yapıyı oluşturacak. Ayrıca bakın şu şekilde yaş halkalarını da burada görüyorsunuz. Hatta bir diğer şekilde de göstereyim size onu.
Yaş halkaları nasıl oluşuyor? Hemen bakalım. İşte o kambiyum ya da vasküler kambiyum dediğimiz yapı içe doğru yeni ksilem, dışa doğru yeni floemleri oluşturdukça e, burada ilkbahar ve sonbahar odunu farklı şekilde karşımıza çıkıyor. İlkbahar odununun hücreleri daha büyük ve ince çeperli olduğu için bu kısım biraz daha açık renkli gözüküyor. Sonbahar odununun hücreleri küçük ve daha kalın çeperli olduğu için bu kısım biraz daha koyu renkli gözüküyor. Dolayısıyla bir açık bir koyu, bir açık bir koyu renk olmak üzere bu şekilde yaş halkalarını meydana getiriyor ve böylece biz bu bitkinin yaşını da hesaplayabiliyoruz. Hatta ve hatta bu e, iki halka arasındaki boşluğun genişliğine göre o yılın e, sulak mı geçti, yağışlı mı geçti yoksa kurak mı geçti, e, bunun hakkında da fikir sahibi olabiliyoruz. Bu enine kesitte de yine bakın şu en dıştaki mantar dokuyu görmek mümkün. Bu şekilde bakın çatlaklar oluşmuş. Bunların olduğu yerde lentiseller içeriye doğru e, gaz alışverişini yine sağlayacaklar. Biraz da bitkilerde salgı sisteminden bahsedip bugünkü dersimizi bitirelim arkadaşlar. Bakın burada çam yaprağındaki reçine salgılayan kanalları görüyorsunuz. E, bitkiler bu salgılarla birçok görevi yerine getirebiliyorlar. Metabolizma faaliyetleri sonucu oluşan ve tekrar reaksiyona girmeyen bazı maddeler var bitkilerde. Ne onlar? İşte güzel kokulu uçucu yağlar, şekerli sıvılar gibi. Ee, işte bu salgılar halinde hücre içinde depolanıyor ya da hücreden dışarıya atılıyor. Bu salgıların çok önemli görevleri var. Mesela reçine bitkiyi zararlı mikroorganizmalardan koruyan antiseptik maddeler içeriyor arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir görev. Çiçeklerde bulunan kokulu salgılar var. Bunlar da böcekleri kendisine çekerek tozlaşmaya yardımcı oluyor. Böcekler bu güzel kokulara gelip ayaklarına bulaşan polenleri diğer çiçeklere aktarmış oluyorlar. Böylece tozlaşmaya yardımcı oluyor. Bitkilerde salgı sistemi salgı hücreleri, salgı cepleri ve salgı kanalları gibi yapılardan oluşuyor. Bu yapılar diğer dokuların arasına dağılı, dağılmış olarak bulunuyor. Mesela hormonlar çok önemli ki biz bunu ayrı bir konu olarak göreceğiz. Bitkilerin büyümesinde, gelişmesinde, çiçek açmasında, çimlenmesinde, meyvenin olgunlaşmasında etkililer. Hepsini tek tek ayrıntısıyla göreceğiz. Isırgan otu gibi bitkilerde salgı üreten yakıcı tüyler bitkinin korunmasını sağlıyor. Bakın bu da önemli. Böcekçil bitkiler protein sindirici enzim salgılayabiliyorlar dışarıya. Yani bitkilerde salgı sistemi çok önemli görevlere sahip. Bu dersimizi böylece tamamladık. Şimdi biraz soru çözüyoruz. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.